Ruhum mu ateş yoksa o gözler mi alevden? Bilmem bu yanardağ ne biçim korlu tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi hiç alevden? Sen istedin ondan bu gönül zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse. Ay secde edip çehrene yerlerde sürünse. Her şey silinip kayboluyorken nazarımdan Yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse. Ey sanki kül ettin beni olmaz yakışınla. Ey sanki gönüller tutuşur her bakışınla. Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince. Çehren bana uğrunda ölüm hazı verince. Gönlümdeki azgın devi rüzgarlara attım. Gözlerle günah işlemenin zevkini tattım. Gözler ki birer parçasıdır sende ilahın. Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın. Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de vururken de güzelsin. Bir başka füyusun fışkırıyor sanki yüzünden. Bir yüz ki yapılmış dişi kaplanlı hüzünden. Hasret sana ey yirmi yılın taze baharı. Vahsında da dinmez yine baharındaki ağrı. Dinmez. Gönlünün, tapmanın, aşkın sesidir bu dinmez. Ebedi özleyişin bestesidir bu. Hasret çekerek uğruna ölmek de kolaydı. Görmek seni bağdan eğer mümkün olaydı. Dünyayı boğup mahşeri döndürse denizler, tek bendeki volkanları söndürse denizler. Hala yaşıyor gizlenerek ruhumda Kabil. İmkanı bulunsaydı bütün ömrüm o Kabil. Sırr etmeye elden seni bir perde olurdum. Toprak gibi her çiğnediğin yer doldurdu. Mehtaplı yüzün Tanrı'yı kıskandırıyordur. En hisli şiirden de örülmez bu güzellik. Yaklaşması güç, senden uzaklaşması zordur. Kalbin işidir, gözle görünmez bu güzellik.